Genişletecek. Bahçeli Bey, senin ifadelerine baktığımızda kabile devleti yöneticisiniz. Türkiye artık eski Türkiye değil. Yeni Türkiye'de ilan edilen zaman neyse iki bin yirmi üçün Haziran'ında seçim yapılacak. Seçim olursa en azından milleti gitmiş iktidar eğer kazanırsa güven.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aa, Doğan Bey hoş geldin. Hoş geldin Doğan. Hoş bulduk, merhabalar. Maşallah, maşallah, maşallah. Muhammed. Bak, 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 bak. Amca ne?
Gel bakalım, bindirelim bir oturtturalım Muhammed Miraç'ımızı.
Aa, aa, bak, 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 gel, gel amca.
Gel bakalım.
Gel, gel baba. Hop, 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 hop. Annesi geldi, annesi geldi. Hop, hop.
Heh.
Aa, ata gidebilecek. Muhammed.
Ben yetişme yurdunda büyüdüm. O yüzden benim anam da babam da devlet. Ben hala anamı da babamı da devlet olarak bilen bir insanım. Aa, şuradan da alalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Yokluğun ve acının nasıl bir şey olduğunu çok iyi bilen bir adamım. O yüzden bu işlere beni vesile kılan devletime de teşekkür ediyorum. Ve asla geçmişimi ve aslımı unutmadan bu yola çıktım. Benim empati yapma, yapma yeteneğim çok büyük olduğu için de her gün gözyaşı döküyorum bu insanları gördüğüm için. Çünkü çocuklarımız özel çocuklarımız. Ee, benim bir sloganım var. Çocuklar gülerse dünya güler. Lütfen hep birlikte el ele, yürek yüreğe, kalp kalbe verelim. Her şeyi devletten beklemeyelim. Bizim insan olma amacımız, vicdan ve merhametli olma amacımız burada devreye giriyor. Tabii ki devletimiz büyük bir devlet, sosyal bir devlet. Ama bizim de vicdanlarımızı ve merhametlerimizi ortaya koymak zorundayız. Gelin hep birlikte el ele verelim. Daha güzel şeyler yapalım. Çocuklarımız gülsün. Geleceğimiz gülsün. Ee, Fransa'dan Ferhat Bey sayesinde bu çocuğumuza bu arabayı alarak ulaştırdık. Amacımız çocuğumuzun daha iyi şartlarda, daha güzel ortamda, fiziki ve rehabilite edilmiş olan ortamlarda mutluluğu yaşayabilmesiydi. Biz Ali'de bu mutluluğu gördük. Bugün teslim ettik aracımızı. Ben sadece burada vesile oldum. Rabbil Alemin bu işlere beni gönüllü kılan, vesile kılan bütün yardımseverlerden Allah bin kere razı olsun.
Ne oldu? İnmek istemiyorum. İnmek istemedim. Şimdi daha önce biz normal bebek arabasından korkuyla götürüyorduk dışarı. Çünkü rehabilitasyona gidiyor çocuk, fizik tedaviye gidiyor. Ee, korkuyla götürüyorduk. Küçük araba taşımıyor artık çocuk. Çünkü Mehmet e, yaşına göre kilosu fazla. E, şu anda on altı on yedi civarında kilosu, dört yaşında çocuk. E, ağır geliyor e, araca. Biz de bin, korkuyorduk bindirmeye. E, Doğan'la kaymakamlıkta tanışmıştık daha önce. Bize daha önceler, öncelerde çok yardımcı oldu. E, destek oldu. Desteklerin dolayı tekrar ona Doğan Bey'e de teşekkür ediyoruz. Doğan Bey'in vesilesiyle e, anlatınca olayı arkadaşları anlatmış. Onun e, vasıtasıyla şu anda bir engelli araba, aracımız gelmiş. Çok fonksiyonlu, çok güzel.